Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MacBook Pro 2012 inceleyeceğiz. Benim uzunca bir süre kullandığım ve kullanmayı en sevdiğim MacBook'lardan biridir. İsterseniz öncelikle kapalı halinden başlayalım. Gördüğünüz gibi bu kısımda uykuda olduğunu belirten bir ışık yanıp sönüyor. Üst kısmında ise bir Apple logosu mevcut. Bu logo ışıklı bir logo. Bilgisayarınızı açtığınızda ışığı yanmaya başlıyor. Şimdi ışık biraz fazla olduğu için ne kadar görünüyor bilmiyorum ama gördüğünüz gibi yandı ve söndü. MacBook'un neredeyse bütün giriş çıkışlarının olduğu sol tarafa bakalım isterseniz. Bir tane kulaklık girişi, bir tane SD kart girişi, iki tane USB, iki tane Thunderbolt, bir tane Ethernet ve bir tane de şarj aleti girişi var. Son olarak burada da bir pilin ne kadar kaldığını gösteren bir tuş mevcut. Gördüğünüz gibi %60, %70 civarında bir pilim kalmış mesela benim. Sonra ön tarafında bir tane çentik var bilgisayarınızı açabilmek için. Bilgisayarın sağ tarafında ise sadece bir adet CD girişi mevcut. Yine bütün MacBook'larda olduğu gibi tek elle kaldırılabiliyor. Çünkü ekranında ve kasasında mıknatıs mevcut. Ekranı kaldırdığınız anda direkt açılıyor bilgisayar. Ve bu uyku modunu aldığınızda cidden çok az bir batarya harcıyor. Mesela bilgisayar açık ama ekran kapalı bir şekilde bir gün bıraktığınızda sadece %1, %2 şarjınız gitmiş şekilde bulabiliyorsunuz. Yine klavye takımı ışıklı tuşlardan oluşuyor. Şu anda etraftaki ışık çok fazla olduğu için kendini kapatmış. Ortamın ışığına göre kendi klavye ışığını ayarlayabiliyor. İstiyorsanız siz bunu kapatabiliyorsunuz tabii ki de. Yine ekranın ışığını da ortamın ışığına göre ayarlama seçenekleri mevcut. Şimdi özelliklerine bakacak olursak i5 2.5 GHz çift çekirdekli bir işlemciye sahip ve 16 GB RAM, 4000 serisi 1.5 GB ekran kartı mevcut. Aslına bakarsanız bu bilgisayarın benim en sevdiğim bilgisayar olmasının temel sebebi ilk defa 1.5 GB ekran kartı kullanmaya başlamaları ve yıllar boyu 1.5 GB ekran kartı kullanmaya devam ettiler. Yani tabii ki ekran kartının gücünü arttırmış olsalar da GB'ı değişmedi. 2011'den 2012'ye geçerlerken 2011'de 500 MB ekran kartı varken 2012'de 1.5 GB ekran kartı olması arasında devasa bir fark oluşturdu. 2012 MacBook'lar 4 GB RAM'le ve 500 GB hard diskle satılıyor. Ben benimkini 16 GB RAM ve 256 GB SSD'ye çevirdim. Bu sayede cidden her işinizi yapabileceğiniz harika bir laptopa dönüştü. Yine benim yaptığım eklemelerden en önemlisi batarya eklemesi oldu. Bunun bataryası bitmişti ve bataryası biten MacBook'lar cidden aşırı yavaş çalışıyor. Ben sıfır bir batarya taktım. Gördüğünüz gibi 40 devirde. Bu sayede performansı yine en üst seviyelere çıkmış oldu. Şu anda bilgisayarımı aralıksız 5-6 saat boyunca kullanabiliyorum. Ben öyle çok ağır işlerde uğraşmıyorum. Sizin yaptığınız işe göre bilgisayarın bataryası tabii ki değişebilir. Hani kaç saat gittiği. Bu bilgisayarda da tabii ki Siri özelliği var. Ben sesimi sonradan kaydettiğim için Siri'yi size dinletemedim ama Siri konuşuyor siz konuşunca.
Yine MacBook'ların en önemli özelliklerinden biri Apple Store'dan istediğiniz programı, işte WhatsApp'ı, Twitter'ı ve benzeri programı buradan indirebiliyorsunuz. Bunu söylemişken 2012'nin en önemli etkenlerinden bir tanesi de Catalina'ya kadar destek sunmasıdır. 2011'de High Sierra vardı. High Sierra cidden çok eski bir sistem. High Sierra'dan Catalina'ya geçene kadar arada bir tane de Mojave diye bir macOS sürümü var. Yani High Sierra'dan iki nesil önde. Ve tabii ki bu MacBook'u diğer tüm Intel MacBook'larda olduğu gibi Bootcamp yardımıyla Windows'a çevirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten Windows logosu var. Hani aşırı kolay bir şekilde Windows yükleyebiliyorsunuz. Ben bu bilgisayarı satacağım için bu bilgisayara Google Chrome kurmadım ama siz Google Chrome kurarsanız Safari'den çok daha hızlı çalışacaktır. Gördüğünüz gibi bilgisayar YouTube ve diğer internet sitelerinde gayet akıcı ve cidden kullanım keyfinizi çok arttıracak bir touchpad'e sahip. Özellikle giriş seviyesi Windows bilgisayarlarda mouse neredeyse bir zorunluluk haline geliyor ama bu bilgisayarda bunu alıp yatağınızda istediğiniz işinizi halledebiliyorsunuz. Ve yine iCloud'unuzu bağladığınızda bütün görüntülü aramalarınız, WhatsApp konuşmalarınız, fotoğraflarınız, mailleriniz hepsi bu bilgisayarda da geliyor aynı anda. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İncelememi istediğiniz başka MacBook'lar olursa yazabilirsiniz. Ben toplu bir şekilde alıp sattığım için elimde birçok MacBook oluyor. Bu sayede siz paranızı harcamadan görüp deneyimleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan bana yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.